Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Boxing League oynayacağız. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi tutorial diyelim. Play. Heh, tutorial başladı. Bakalım. Buraya gitmemizi istiyor. Gidelim. Oh hayır. Ne oluyor? Bize sadece parayı ver. Bu seni beladan kurtaracak. Öyle düşünüyor. Öyle düşünmüyor. Hey sen. Katıl, katılmayın. Nasıl yaz? Nasıl Türkçe? Türkçeyi katletmişler. Üzgünüm, şu an üzerimde hiçbir şey yok. Ha, hiçbir şey. Hey, ona ne yapıyorsunuz? Hmm. Sen de kimsin? Kahramanı. Umarım hazırsındır dostum. Türkçe. Arkadaşlar çok zor. Yani R'ye bas diyor. Bismillah. Osman tokatı. Özel güç topluyoruz. Sonra R'ye basıyoruz. Osman tokatı. Lan bug'a girdim. Şimdi bakın arkadaşlar. Bunlar böyle zıplama yokmuş, pardon. Sonra R'ye basıyoruz. İki sene Osman tokatı. Şimdi Osman tokatı geliyor. Lan ne yapıyorsun? Gelme. Heh. Oldu. Görünüşe göre bazı yeteneklere sahipsin. Şey. Bu durumda kendini kibarca tanıtmam gerekecek. Gel la. Gel. Gel hadi. Hadi gel. Ulan, ulan bu hız ne? Pardon pardon abi abi pardon abi. Yani güç topluyoruz sonra Osmanlı tekme yumruk yumruk hangisi lan? Kardeşim bak seni ellerimle döverim. Biz Bağcılar çocuğuz.
<clears throat> Ee, arkadaşlar son vuruş yapayım. Bir de böyle hoppala. Nasıl vurdum lan? Güç topla, güç topla. Özel yeteneği topluyoruz, topluyoruz, topluyoruz. Vuruyoruz. Özel yetenek topluyoruz. Lan niye olmuyor? Bu zor çıktı. Videonun yarısı burada geçti. Ha, son vuruşu yapıyorum. Bakın bu son vuruş olur. Lan kafama çıkma. Başım ağrıyor diyorum. Keltoş, o kel kafana bindiririm. Lan özel güç topla. Hop bismillah. Evet, bunu da böyle kolayca yenebiliyoruz. Evet kardeşim. Profesyonel bir savaşçı mısın? Evet. Hayır ama son zamanlarda bir pozisyon arıyorum. Hah, bu konuda sana yardımcı olabilirim. Ligde çalışıyorum. Bu kart birinci bölgeye girme. Kendini orada kanıtlarsın. Ya siz okuyun artık. Benim Türkçemi katlettiler. Teşekkürler ablacığım. Ben onu nasıl elimde tutacağım da. Neyse. Ee. Heh, bitti. Onyx ismi burada, yaz burada yazıyor. Hadi başlayalım. Buna basıyoruz. Hı. Niye açılmadı? Heh, açıldı. Arkadaşlar o sıra şuradaki A. Bu kim? Adam ismini A yapmış. Neyse. Şimdi bizim maç yapacak bir yer aramamız.
İlk başta bir güçlenmeliyiz. Hmm. İlk başta şurada bir dakikacık çalışalım. On numara beş yıldız çalışıyoruz. Şöyle. Niye çalışmıyorlar bunlar? Bozuk. Neyse biz böyle de güçlüyüz. Orada üç kişiyi dövdüm ben. Ben orada üç kişiyi dövdüm. Siz sakın dışarıda bunları yapmayın arkadaşlar. Yoksa kötü bir sonuçta çıkabilirsiniz. Hadi bir gelsin gel V S. Karşıda çok fazla V S yapıyorlar. V S'ye gelen yok mu? Heh, gel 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 gel. Gel gelse. Gel V S. Arkadaşlar dövemezsem abone ol, abone olacaksınız. Döversem like atacaksınız. Bu kaç seviyeymiş? Benim üst seviye. Evet arkadaşlar yenildim, dövemedim. Kesinlikle. Gel senden korkumuz yok. Senden korkumuz olsaydı Allah'a da korkumuz olur. Pardon, o laf nasıldı ya? Ben de güçleneyim. Özel güç topluyorum. Bismillah. Bismillah. Haydi bismillah. Dur dur. Bismillah, bismillah, bismillah. Hadi, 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 hadi. Hadi gel bak Osman tokatı. Bir tekmesi, Osman tekmesi. Kardeşim ben buradayım. Alo. Hiç blok açmak var mı? Hadi gel. Adamın canı elli iki, benimki niye otuz sekiz? Heh, otuz, otuz beş, otuz bir. Gel gel gel. X diyor, F diyor en son. İkiye girmiştim. Lan, ulan gelsene. Gel. Heh, bir yumruk attım. Onunki otuz beş, benimki niye otuz iki? Onun güç şeyini diyeceğim. Ya arkama saklanıyor. Ben de konuyorum. Hadi gel, hadi gel, hadi gel. Hop. O onunki on, onunki on, onunki on. Evet arkadaşlar on bir seviyeyi üç seviye üç seviyeyi yendim. Gel bileyim. Ama şimdi o da beni yenecek. Hazırlanıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi.
Acılar. He, öyle ayağa kalkabiliyormuş. Kalk ayağa. Vur. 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 Ulan vursana. Neyse onun canı çok az. Az az az. Sen. Onun canı çok az. Çok az. Koruması gitti, koruması gitti, koruması gitti. Gel bismillah. on iki otuz iki on dokuz on dokuz. Hadi yeneceğim. Yeneceğim. Koruması bitsin. Koruması bitsin. Koruması bitsin. Sadece özel bir güçle yenebilirim. Koruması niye bitmiyor? Koruması niye bitmiyor bunun? Bunun koruması niye bitmiyor? Sonsuz koruma açtı. Ya var ya. Heh. Yat yere. Hadi iyi geceler. Hadi iyi geceler. What? He, benim kere yendi ya, doğru. Şu anda ooo. Şurada koruma aç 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 koruma aç aç. Aç. Ne oldu? Bismillah. Hadi. Heh, yendim yendim Allah. üç iki ucu ucuna tam ensemizdeyken yendim. İşte. Bir seçtim. Ya bir de söylemeyi unuttum arkadaşlar. Videoya abone olup like atmayı, çene açmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Şimdi bana şey geldi. Ben nereden takacağım? Heh, upgrade. Şimdi bana o gelen şeyi nereden takacağım? Profili görüntü. He, dört seviye. Çalıntı diyor. Ben diyorum. O ne demek? Setting.
Ee, ben onu nereden giyeceğim? Giymemiş. Buradan mı? Game Pass diyor. Yo. Nereden giyeceğim? What? Ben nereden giyeceğim? Nereden giyeceğim? Neyse arkadaşlar. Giyip videoyu bitireceğim. Heh, burada. Abi selamünaleyküm eldiven dükkanı. Benim bir eldivenim olacaktı. Abi benimki nerede? Heh, benim burada. Tak. Close diyelim, çıkalım. Şimdi de videoyu bitirelim. O zaman arkadaşlar bu videonun devamı için, bu oyunun devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bye. Bye.